Merhabalar. PUBG'de 1728 çözünürlüğü ile masaüstü çözünürlüğümüz 1920 olduğunda oluşan alt tab siyah ekran bekleme sorununun çözümünü göstereceğim. Öncelikle buradan Nvidia denetim masasına gireceğiz. Ardından buradaki çözünürlük değiştirmede bulunan buradaki özel değerini buradan kaldırmamız gerekiyor öncelikle. Özelleştirden buradan çarpıya tıklayacağız. Buradan sil diyeceğiz. Ardından tamam deyip buradan bunun kalktığını buradan görün. Ardından ise buradan kayıt defterine girmemiz gerekiyor. Şimdi buradaki bu yerdeki dizini buradan takip edin. Buradan hikaye local machine, sistem, kontrol, class. Class'ın altında bulunan ekranda göstermiş olduğum buradaki bu kodu buradan bulmanız gerekiyor. Buraya girip buradan da 00 yerine buradan gireceğiz. Ardından sağda açılan herhangi bir yere buradan N'ye basıp NV mods'u burada bulmamız gerekiyor. Ardından bunu çift tıklayıp bunu CTRL-C yaparak kopyalamamız gerekiyor. Hemen buradan not defteri açıp buraya bunu yapıştırın. Şimdi buradaki 1920-1080 değerini burada alıp kopyalayacağız. Ardından burada boş bir yere bunu buradan yapıştıracağız. Buradaki 1920 değerini 1728 olarak burada değiştireceğiz yapıştırdığımız kodu. Tekrar buradan bunu CTRL-A basıp CTRL-C ile kopyalayıp NV Mods'a girip buradaki bu değeri silip buradan bunu yapıştırmamız gerekiyor. Ardından tamama basacağız buradan. İşlemi yaptıktan sonra buradan bilgisayarı yeniden başlatmamız gerekiyor. Bilgisayarı yeniden başlattığımızda burada PC yerinin hemen altında bulunan 1920'nin altındaki yerde 1728 buradaki değeri burada oluşması gerekiyor. Oyuna geldiğimizde buradan ayarlardan 1728 burada seçili. Bu şekilde burada böyle bu şekilde hızlıca artık alt tab atabilirsiniz bu yöntem ile. Ayrıca yarın yeni Çin etkinliği geliyor. Çin etkinliği videosu yine kanalımda olacak. Kanalıma abone olarak bu tür videoları vaktinde öğrenebilir, etkinlikleri daha vaktinde öğrenip Gcoin'ler, skinler elde edebilirsiniz. Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Burada genel sohbet aracılığıyla istediğinizi sorabilirsiniz. Code Event kanalı mevcut burada. Etkinliklerin daha fazlasını burada paylaşmaya çalışıyorum veya burada bu şekilde böyle çekiliş oluyor veya oyun içi kodları buradan bu şekilde burada paylaşıyorum. Sunucuma ilk katıldığınızda buradaki yeşil tike tıklayarak sunucuyu görebilirsiniz. Video yararınıza ve hoşunuza gittiyse kanala abone olup videoya beğeni ve yorum ataraktan desteklerseniz sevinirim.